Merhabalar, Aslanköy Gölet'ten bir videomuz. Ee, bu videomuzu yaklaşık on beş yirmi gün önce çekmiştik. on sekiz on dokuz Şubat gibi iki bin yirmi üç. Ee, ailecek bir keyifli turumuz olmuştu. Bu da Aslanköy İsmail'in biraz yukarısı. Kara gitmek istedik ama biraz sıkıntı yaşadık. Aracımız zor çıktı. Çok da fazla zorlamadık daha sonrasında. Evet, bu da bizim yaramaz. Kardan adamın burnunu götürdü. <laughs> Poyrazımız. E, bu da kısa bir keyif anı bizim için. İşte böyle gittiğimiz yerlerde farklılık yaratıp böyle ufak tefek keyifler yaşıyoruz kendimizce. Sağlığınıza bu arada. Aslanköy İsmail'in yeri burası. E, merhabalar. E, Aslanköy İsmail'in yerindeyiz. E, hem isim sahibi hem mülk sahibiyle yan yanayız. E, İsmail amca gerçekten burayı var etmekle kalmayıp bir kültür sahibi. Gelip onunla her şeyi konuşun, paylaşın. Kendisi çok çağdaş, ileri görüşlü, Atatürkçü bir insan. Mutlaka uğrayın. Teşekkürler. Sağ olun İsmail amca. Çok sağ olasın.
Şimdi bizim